İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Rabbimiz Azze ve Celle diyor ki kafirleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar inanmazlar, iman etmezler. Hatamallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Ve ala sem'ihim. Kulaklarını da mühürlemiştir. Ve ala absarihim. Gözlerine perde indirmiştir. Yani baktığı zaman seni görür, hak ve hakikati görmez. Konuştuğun zaman seni duyar, hakkı fehmedemez. Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimede buyurduğu gibi senin getirdiğin bu din müşriklere ağır geldi.